Herkese işte bu nasıl bir de Bedwars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle yani Bedwars oynuyoruz. Yani bir de şey, ben video çekmek aklıma geldi. Tam buradaydım. Video çekmek aklıma geldi. Ben de video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi. Tamam. Aldım. Aldım. Bak bak, sakın sakın senin o çıplak elinle. Senin çıplak elinle. Oğlum düşüremezsin lan beni. Düşüremezsin. Oğlum. Ana, ana. Bir tane. Oh. Oh, oh. Abi düştüm. Dur. Ama nasıl düşerim ya? Üf. Oğlum nasıl düşerim ben? Oğlum. Allah. Kaç defa öldüm bunlara ya? Demir kılıcını ben senin. Keşke onu düşürseydim yere. Oğlum yemin ederim hiç acımayacağım lan. Hiç. Şimdi gelin karşıma. Gelin. Gelin. Sizi öldüreceğim. Aa, takımda hiç kimse kalmamış. Tek başımayım. İşte bu ya. Bak yok yok. Varmış. Nazar değdim. Almayacaksın. Yok lazım lan bunlar. Birisini öldürmem lazım. Tamam. Tamam. Keşke derdimi anlatabilsem. Ama yazarak da anlatılmıyor ama yazarak, yazarak da anlatabilirim ama artık yazılmıyor. Al şunları. Al, al. Yemek al, yemek. Bıktım. Gelin şimdi. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Kılıç almam lazım. İki elime. Tamam, bunu almam lazım. Oğlum yemin ediyorum. Çok sinirlendim. Şimdi gelin. Kim kimi öldürüyor? Bakalım. Bakın hadi. Çok sinirliyim. Bütün gücümü toplayıp İnşallah olmaz. Oğlum senin Allah belanı ver. Senin Allah belanı. Kaç. Düşürmem lazım. Seni düşürmem lazım ben. Seni düşürmem lazım. Seni düşürmem lazım. Gel. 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 Gel.
Oğlum yeter yeter ya yeter ya yeter ya. Ama ben sizi patlatacağım lan, patlatacağım artık ya. <laughs> Ver ver ya ya. Oğlum demir de kalmamış. Ya oğlum ne olursun birazcık bana demir verin ya. Gidip şunları öldüreyim. Oğlum demir kılıç almış gelmiş ya. Kendime kılıç almam lazım. Bu sefer kendime kılıç alacağım. Oğlum ne halt yiyeceksiniz? Al işte. Bir kılıç lazım, kılıç lazım, kılıç lazım. Tamamdır. Dur. Aldım. Tahta kılıçlı tüm gücümle vurmayı deneyeceğim. Yürü git. Yürü dost. Yürü git. Lazım lan bana bunlar. Senin amını ver. Çabuk ver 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 ver, çabuk al. Çabuk al. Bak yeniden gelmeden çabuk al. Tamamdır. Bak. Bak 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 bak. Bak bak. Tamam. Bu sefer sakin. Sakince gideceğim. İşimi yapacağım, geleceğim. Ölürsem de bana ne. Gittim mi? Bir tane. Bir tane daha lazım var. Bir tane daha lazım. Bu sefer hazırlıklı gidiyorum. Hazırlıklı gideceğim ve onları öldüreceğim. Hazırlıklı gidiyorum lan bu sefer. Bir mantar üzerine hep. Hadi ver. Lan versene. Lan ver. Verme, verme, verme. İstemiyorum senin şeylerini. Yürü git. Tamam özür dilerim, ver ver. Lan ver artık. Lan ne olursun ver. Lan versene. Lan verme verme, istemiyorum. Ben istemiyorum. Allah hatam yok vardı. Şimdi o düşmüştür, çıldırıyordur evde. Hadi. Hadi.
Bir tane gelsin. Bir tane gelsin bak. Gideceğim onları öldüreceğim. Bu sefer hazırlıklı gideceğim ben. Gidiyorum hadi. Hadi. Artık ok lazım olduğunu ben de biliyorum. Ver. Var bir tane var. Daha hiç verme. Hadi. Hadi. Tamam. Sağ ol. Sağ olasın. Şimdi zincir alalım. Hazırlıklı gittim. Şimdi onun hepsini öldüreceğim. Bir dakika. Hadi hadi gidelim. Hadi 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 gidelim. Hadi ya, hadi ver artık. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidiyorum. Bu iş bitiyor artık. Öldüreceğim oğlum sizi. Gri yellow'lar daha patlamamış. Ya sarılar bu sefer patlatacağım onları. Yes be. Yes be. Odalarında var. Ben sanki odalarında yoklar. Oğlum örümcek ağ olmasın ya. Zorluyor. Dur. Lan. İşte bu sefer hazırlıklı geldim. Bak öldürün. Öldürmeyin bak bu sefer hazırlıklı geldim. Yemeğimi de yedim. Hazırlıklıyım bak. Hazırlıklıyım. Oğlum nereye gittin? Bu sefer hazırlıklıyım. Yürü gidin. Git. Git. Ver. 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 İşiniz bitti. Bunu da ben atmış.
Ölmediler, ölmediler. Onlar da bize gittiler. Greenler bak daha ölmemiş. Gitmemişler. Bak bir kişi kalmış. Bu da bizdedir. Bak gördüm onu. Gördüm onu. Bak bizde bizde. Bize misin? Yok. Bize patlamadı. Korkma. Bak evindeymiş. Bak bir yerde shift yapmış. Yanlış görmüş. Lan dur. Ölmediler mi lan bunlar? Bak içinde saklanıyordur bak biz. Saklan. Bana ne? Ne maçlar ya? Bir sürü şey kaptım. Artık öldürme zamanı geldi yani. Bu kadar basit. Bu iş bu kadar basit. Öldünüz ve bitti. Oyun bitti. Allah'ım yarabbim. Vurmanıza ne gerek var? Tamam şunu alalım. Hiç mi kalmadı arkadaşlar? Herkes patladı lan. Ben şimdi başka bir adaya gidiyorum. Şimdi ben başka bir adaya gidiyorum. Biraz sonra sizin karşınıza çıkacağım. Herkesi ben öldüreceğim. Şimdi benim kankam gitti. Herkesi öldürmeye. Şimdi ağlarım bak. Diyelim ki yohon bir şeyi kaybettim. Bana lazım, bana lazım, yemek lazım der, dersem yine kendimi döverim. O yüzden almam lazım bir sürü. Tam bu kadar yeter. Evet. Süre bitti. Arkadaşlar videomu abone katmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Lan dur. Hadi ben azıcık hazırlayayım. Siz de gidin hadi. Gitsenize. Ya oğlum geldim, yemek yaptım geldim ya. Lan gelsene. Oğlum gidin artık. Ya gidin. Allah'ım yarabbim. Lan gidin artık gidin. Lan gidin. Lan gidin. Ne oğlum gidin. Bit.